Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş, evliliği ve Gülüm'ün hamileliğiyle ilgili acı gerçeği açıklıyor. Gözlerinden yaşlar aktı, yürekler sustu. Sonunda ortaya çıktı. Bir zamanlar, masal çifti olarak bilinen Barış Baktaş ile Gülüm arasındaki ilişkinin perde arkası gerçeği. Gülüm'ün hamile olduğu haberi medyada dolaşırken Barış'ın televizyondaki açıklaması herkesi şaşırttı. Boşanıyorlar. Barış Baktaş nasıl bir şey gösterdi? Milyonlarca insanın gözü önünde bir aşk hikayesi çöktü. Gözleri yaşlıydı. Ve sesi şaşırtıcı derecede sakindi. Bu bir gecede alınan bir karar değil. Bu bir uzun geceler, uykusuz geceler ve iç çekişmeler sonunda ulaşılan bir sonuç, diye başladı konuşmasına. Milyonları etkileyen bu cümlenin her kelimesi ayrı bir tartışma konusu oldu. Kutlamadan kaosa, hamilelik haberi ve ardından gelen fırtına. Mia, birkaç gün önce hayranlarını şu açıklamayla heyecanlandırdı. Gülüm hamile. Tebrik, dilek ve tahmin mesajları yağdı. Sosyal ağlar. Ama bu sevincin ardındaki sessizlik bugün anlam kazandı. Barış'ın sözleri bu rüyayı neredeyse mahvetti, hamilelik haberi benim için de sürpriz oldu. Bu cümle şaşkınlık ve derin hayal kırıklığı. Herkesin iki kişinin hikayesini ilk kez duyduğu zamandı. Aynı evde yaşıyorlardı ama artık kendilerini evde hissetmiyorlardı. Barış'ın sözleri bir. Yalanlardan doğan çocuklar, bir arada kalmak sevgi değil, inkardır dediler. Gecenin en çok konuşulan ve yaygın cümlesi. Babalık konusundaki sessizlik. Programın en şoke eden anı ise Barış'a şu soru soruldu. Babalığa hazır mısın? İşte o sorunun sorulduğu an. A. Uzun bir sessizlik. Bakışlarını kaçırdı, yutkundu ve dudaklarından yalnızca şu sözcükleri fısıldadı. Bunu cevaplayamam. Henüz değil. Bu tek cümle sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Barış gerçekten bebeğin babası mı? İlişkide sadakatsizlik var mıydı? Gülüm neden sustu? Sorular çığ gibi büyüdü. Ama cevaplar hiç gelmedi. Gülüm kayboldu. Gülüm, bu açıklamaların ardından adeta yere yığıldı. Sosyal medya hesaplarını kapattı.
Ve herhangi bir basın açıklaması yapmadı. Her ne kadar magazin muhabirleri kamp kurmuş olsalar da, evinin dışında sessizdi. Yakın kaynaklardan alınan bilgiye göre, Gülüm, şu anda ailesiyle birlikte İzmir'de yaşadığını ve psikolojik destek aldığını söyledi. Asla ilgi odağı olmak istiyordu. Yakın bir arkadaşı, şimdi sadece kendini korumaya çalışıyor, dedi. Gözler sahada. Boşanma süreci resmen başladı. Gülüm'ün hamileliği doğrulanırsa mahkeme çok şey anlatacak. Babalık testi de dahil olmak üzere hassas süreçler. Tüm gözler buna odaklanacak. Ortak mal paylaşımı ve maddi tazminat davası. Eğer varsa. Barış, kamu hayatından emekli olacağını duyurdu. Ortadan kaybolmayacağım ama sesimi alçak tutacağım. Bir skandalın ötesinde, insanlık tarihi bu hikaye sadece bir skandal değil. Sansasyonel bomba. Aşkın kırılganlığı, şöhretin yorgu.